Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, Yusuf Kenan Çalık, Sadettin Saran'la konuşmuş, görüşmüş. Buna dair ben mesela uzun uzadıya konuşacaktım ama ben sadece kısaca söyleyeyim çünkü bugün maçla ilgili şeyleri daha çok konuşmayı tercih ediyorum. Niye Conceicao demiş? Son 7 yıllık dönemde toplam 1 yılı aşkın süre kulübümüz hocasız kaldı. Hani futbol aklımıza en uygun isimlerden birini paylaştık demiş. Yani birden fazla isim var demiş. Yani nasıl Conte seçimini yaptıysam, Conte yükselişe geçtiyse şimdi Conceicao yükselişe geçecek isim. Hani niye Portekiz'de demiş. Ben şöyle yaptım böyle yaptım, Jesus mesela demiş. Adam bu kadroya şampiyon olamaz mıydı cümlesini kurmuş. Roger Schmidt hakkında düşüncesi soruluyor. Aslında bu videonun içerisinde de konuşacaktım ama kısaca söyleyeyim. Saran diyor ki ben Schmidt'le görüştüm. Adam futboldan uzak kalmak istiyor diyor. Yani ben futbolda artık uzak kalmak istiyorum. Bir nevi jübilo yapmak istiyor demeye getiriyor. Bu da tabii ilginç bir olay. Her açıdan ilginç bir olay. Niye? Düşündüğün zaman yani bir teknik direktör eğer ben jübile yapacağım, artık ben bu işlerden uzak kalacağım diyorsam hani oradan hayır gelir mi? Sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Ama şu bir gerçek. Yani Mustafa Hocam sen Sadettin Saran olsan ya da sen Fenerbahçe başkan adaylarından birisi olsan ne yaparsın? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben başkan adaylarından birisi olsam %100 başkan seçilirim. Yüzde hani 60, 70, 50, 40, 30, %100. Yapacağım ilk hamle ne olur biliyor musunuz? Jürgen Klopp'la iletişim kurarım. Jürgen Klopp'a derim ki ben Fenerbahçe'nin başına geçersem seninle 5 senelik mukavele imzalıyorum. İstediğini yap. Kulübü baştan aşağı donatalım. Sen seversin böyle maceralar der. Gider Klopp'u ikna ederim. 3 gün ikna ederim, 2 gün ikna ederim. Size bir şey söyleyeyim mi? Başkan adaylarından X, Y, Z fark etmez. Bugün dese ki Jürgen Klopp'la her konuda anlaştım. Benim teknik direktörüm Klopp'tur. Başkan seçilirsem Klopp'la şey yapacağım. Ama ben seçilmezsem benden hariç hiç kimse ne Klopp'u ikna edebilir ne Klopp'la çalışabilir dese bir düşünün bakalım arkadaşlar sonuç ne olur? %100 başkan seçilirim. Yok emekler verdi, yok bilmem cebinden para harcadı, kimse sallamaz. Herkes der ki ulan adam Klopp'u getirmişler. Benden söylemesi, hani ben kapıyı açayım da seçim kaç adaylı olacak? Ali Koç'un elini, Aziz Yıldırım elini sıkar mısınız? Sıkarım falan filan. En büyük sorun şimdi sizce ne demiş? Bakın maçtan önce konuşmak istediğim ana cümleler burası. Diyor ki Fenerbahçe'nin sorunu bence karar alma mekanizmalarında. Kerem konusu, Mourinho konusu, hani yarını görelim de bakalım diyerek olmaz. Günümüzün futbol dünyası bu kadar kararsızlığı kaldırmaz, kaldırmadı da.
Şimdi bakın arkadaşlar. Ben size çok basit bir örnek vereceğim. Bizim ilk Avrupa maçımız ne zaman? 24 Eylül Çarşamba günü Türkiye saatiyle saat 22'de Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçı. Zagreb deplasmanındayız. Bakın ilk maçımız Avrupa maçımız. Ama Avrupa listesini ne zaman vereceğiz? 2 gün içinde. 2 Eylül, yani bugün 31 Ağustos'tayız. 1 Eylül, 2 Eylül. 2 Eylül'ü bitiren dakikalarda biz Avrupa listesini vermiş olacağız. Şimdi size soruyorum arkadaşlar, Avrupa listesinde hangi futbolcular yer alacak? Kuralı tam olarak biliyor musunuz? Bak 17 artı 4 artı 4 kuralı var. Yani 17 tane istediğin gibi, 4 tane altyapından çıkan futbolcu, 4 tane de Türkiye'den çıkan futbolcu. Yani ben bir şey söyleyeyim size, 8 maçlık UEFA Avrupa serüvenimizde ilginç bazı hatalara, ilginç bazı yanlışlara düştük. Mesela Yusuf Akçiçek'in transfer konusu. Buradan girişi yapayım. Çünkü yapmak zorundayım, kusura bakmayın. Ya da Yusuf Akçiçek'ten girmek yerine başka bir şey mi yapsam? Ya Yusuf Akçiçek yerine ben bugün bildiğimi uygulayayım arkadaşlar. Fener'in maçı vardan başlayayım. Çünkü Fenerbahçe'mizin maçıyla girişi yapayım. Onu kısaca değerlendireyim, sonra devamını getireyim. Şimdi Gençlerbirliği Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe bugün saat 19'da Gençlerbirliği'ne konuk olacak. Bu zaten artık hepinizin malumu. Maçın hakemine, stadına, şuraya buraya girmiyorum. Eryaman stadına, şuna buna girmiyorum. Gerek duymuyorum. Muhtemel 11'ler var. Maçın hakemi Çağdaş Altay inşallah ne kendisine laf getirtir, ne ailesine, sevdiklerine laf getirtir. Onu da söyleyeyim. Sarper Barış Saka karşılaşmanın Galatasaray bölgesi var hakemi. Biliyorsunuz bunlar aynı bölgeden çıkıyorlar. Şimdi muhtemel 11. Kalede İrfan Can Eğribayat. Savunmada Mert Müldür, Skriniar, Çağlar, Archie Brown diyenler var. Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde, Brown diyenler var. Mert Müldür, Skriniar, Çağlar, Oosterwolde diyenler var. Var da var. Orta sahada İsmail Yüksek, Fred diyen var. Edson Alvarez, Fred diyen var. Amrabat, Fred diyen var. Sağ açıkta İrfan Can, sol açıkta Oğuz Aydın, forvet arkası Talisca, forvet En-Nesyri diyen var. Sağda Dorgeles Nene, solda Oğuz Aydın, 10 numarada İrfan Can Kahveci diyenler var. Bugün Zeki Murat Göle'nin tamamen vicdanındayız. Zeki Murat Göle'nin tamamen insafındayız yani. Bakacağız nelerin olacağına. Ama bugünün önemli haberlerinden birisi buyken diğer önemli haber nedir? Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu geliyor arkadaşlar. Fenerbahçe'nin sıradaki kapı Kerem Aktürkoğlu. Ve Benfica ile her türlü anlaşma tamamlandı. Hatta ben bir tık daha öteye götüreyim mi? Benfica'da yerine adamı aldı bile. Şahtar'dan futbolcuyu aldılar. Getiriyorlar. Satın alma opsiyonu, şusu busu, cartı curtu hepsi tamam arkadaşlar.
Adamlardaki sistematik çok güzel. Aldılar mı aldılar. Saat 17'de geliyor diyen var Kerem için. Saat 18'de geliyor diyen var Kerem için. Yani saat 19'da geliyor diyen de çıkacaktır muhtemelen ama şu bir gerçek. Benfica kariyeri 58 maç, 17 gol, 13 asist. Şahane bir kariyer. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Yani Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe için hayırlı olsun. Şimdi 17 artı 4 artı 4'ün artı 4'tekinin birisi Kerem Aktürkoğlu. O kesinleşti artık. Mantık olarak kesinleşti. Çünkü Kerem varken tamamdır. İllaki yazılır. İşte İrfan Can Kahveci yazılır. 2. Başka kim var? Mesela Çağlar Söyüncü yazılır. 3. Bir de İrfan Can Eğribayat 4. Tamam, 4 tane türkü bulduk. Hocam Oğuz Aydın mı? Oğuz Aydın. Arkadaşlar Oğuz Aydın yabancı sayılıyor. Altyapı eğitimini yurt dışında aldığı için. Levent Mercan, Cenk Tosun hepsi yabancı sayılıyor. UEFA kurallarına göre. Ciddi söylüyorum bak. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Aydınlatayım. Neyse. Bu önemli değil. Yusuf Akçiçek'le girişi yapayım. Tek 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 bunlara gireceğim şimdi. Şimdi Yusuf Akçiçek'i Al Hilal istedi. Al Hilal'in Yusuf Akçiçek için hani Fenerbahçe'nin kapısını çaldığında Fenerbahçe'nin söylediği şey şu oldu. Dedik ki arkadaş 60 milyon euro. 60'a yok dediler. 40 konuşuluyordu. Ben 40'a evet dediklerini ama Yusuf'un hayır dediğini biliyorum. Sonra bir öğrendik ki 40'a evet mehmet dememişler. Ona da hayır demişler. Fiyat düşmüş etmiş. Şu olmuş, bu olmuş, öyle olmuş, böyle olmuş, şöyle olmuş. En son artık final aşamasında Yusuf Akçiçek 22 milyon euroya kadar hani çıkmışlar diyeyim. 22 milyon euro artı sonraki satıştan pay maddesine kadar. Fakat görüşme tam olarak bitmedi. Yani anlaşma yapıldı mı? Anlaşma yapılmadı ama görüşme tam olarak bitmedi. Yarın bir gün 22 milyon euro 25 olarak kayıtlara geçerse şaşırmayın. Bana şu soru çok geliyor hocam, ucuza gitmedi mi? Bence değil. Bakın Ferdi 30'a gitti. Arda Güler şu anda bonuslar ekleniyor, ekleniyor, ekleniyor. 24'e kadar çıktı. Yani Yusuf Akçiçek 22'ye giderse bence şahane bir satış olmuş olur. Hocam sen de bizim futbolcuları gömme meraklısın. Alakası yok. Yusuf kaç maç oynadı arkadaşım? 50 maça çıktı mı? 70 maça çıktı mı? 80 maça çıktı mı? Bu kadar az maça çıkıp bu kadar bonservis alması iyi. Hocam gelişime açık bir futbolcu. Evet, gelişime açık bir futbolcu. Ama bu saatten sonra senin bütün altyapıdan çıkan oyuncuların scouting yapılacak. Sen Yusuf'u 22'ye satarsan adım soyadım kadar eminim gelecek sene bu zamanlara yine bir gencimizi satacağız 20 üstüne.
Belki de hiç oynatmadan. Emre Demir kiralık. Bilmem o kiralık, bu kiralık, şu kiralık. Oraya gönderdik, buraya gönderdik. Ya yıllarca, yıllarca hatırlayın ya. İbrahim Aydın vardı mesela. Ondan sonra Erdi Arabacıgil vardı. Öbürü vardı, şu vardı. Ben çok iyi hatırlıyorum yani. Altyapımızdan çıkan futbolcuları çok çok iyi hatırlıyorum. Ben çoğunu takip ediyordum. Gidip sönüyorlardı. Niye sönüyorlardı? İşte Barış Sungur mesela. Nerede Barış Sungur? Neydi biz Murat Sağlam'ı almıştık mesela Alman liginden. Ha futbolcu yeteneklidir değildir bir şey diyemem. Nereye gittiler? Ha bizim altyapıdan değildi ama yurt dışından aldık sonuçta. Treador Doho mesela Karagümrük'e gönderdik. Diyoruz ki Galatasaray maçını hediye etti Galatasaray'a. Hani çok çeşitli şeyler. Ama şimdi ne diyoruz ya, Arda'yı Real Madrid'e sattık. Ya Real Madrid boru mu? Yusuf'u Al Hilal'e sattık diyeceksin. Boru mu? Ben açık söyleyeyim çok pahalı bile gittiğini düşünüyorum. İnşallah 22, 25, 27 falan olur da hamle alanı çıkar. Djiku Spartak Moskova görüşüyor. 6 milyon euroya anlaşıldığına dair benim bilgim var. Sosyal medya 4 diyor. İnşallah ben bilirim. Çünkü kazanan Fenerbahçe olacak arkadaşlar. Kimse de Mustafa hocam sen de şey dediydin. 6 dediğin herkes 4 derken tamam bütün akrabalarıma, eşime, dostuma haber veriyorum. Bu adam 6 dedi, herkes 4 dedi deyip de kanala abone getirmeyecek. Kazanan Fenerbahçe olsun. Keşke 15 olsa. Keşke 15 olsa da alay etseniz hocam bak futbolcumuza 6 dediydin de 15'e gitti diye. Onu söyleyeyim. Ama Djiku yani yolu bahtı açık olsun. Onu da söyleyeyim. Sonrasında bu arada Saadettin Saran'a tekrar dönüyorum. Adam haklı. Reaksiyonu hızlı alsaydık belki de Djiku değil başkası gidecekti. O da ayrı bir olay. Diego Carlos ben 2.8 milyon euroya kiralandığını biliyorum. Yağız da aynısını söyledi. 3 milyon euro yazanlar var. Satın alma opsiyonu yok yazanlar var. Ben opsiyon var diye biliyorum. Yani 3 milyon euro kiralama bedeliyle gitti bir yere. Aslında bu kiralama bedeli de çok mantıklı. Yani 3 milyon euro kiralama bedeliyle gittim. Beğenirlerse 6, 8, 10 inşallah beğenirler. Como 1907 İtalyan liginde bir de çok çok iyi olur. Ederson transferi için Fenerbahçe devreye girdi. Dün gecenin konusuydu aslına bakarsanız. Ama ben bunu size günlerdir söylüyorum. Günlerdir ısrarla söylüyorum. Hani vicdanınıza bırakıyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Ya kaleci Ederson'la Fenerbahçe günlerdir görüşüyor zaten. Ben bütün bültenlerde, video açıklamalarında, hashtaglerde bunu belirttim. Videolarda da söyledim. Günlerdir görüşülen bir isim. Ve artık o kadar görüşülen bir isim ki iş olmaya geldi. Galatasaray 10 vermiş. Fenerbahçe 12'ye çıkmış falan. 12'ye çıkmadık. 10 artı 2'ye çıktık.
Hocam sen de matematiğin mi kıt? Nasıl 10 artı 2'ye çıktın? 10 artı 2'ye çıktık arkadaşlar. Şartlı bonuslar var. Hani şunu yaparsa şu, bunu yaparsa bu bonusları var. O yüzden 10 artı 2'ye çıktık. Olur mu? Bence olur. Bence olacak da. Ya düşünsene Livakovic'ten çıkıp buraya. Ha Livakovic demişken aklıma geldi. Sevilla'nın Livakovic için 7 milyon euroluk teklifi var. Livakovic Fenerbahçe'deki maaşını bırakmak istemiyor. Menajeri diyor ki biz oraya gideriz ama maaşın geri kalanını siz tamamlayın diyor. Fenerbahçe'de hayır diyor. Gidiyorsan buyur, gitmiyorsan kal diyor. Yedekte kal, Dünya Kupası'na falan gideme, biz seni oynatmayız diyor. İrfan Can'ın arkasında yedek kalırsın diyor. Hatta lisansını da çıkaramayız. Biz sana paranı veririz, U19'da maçlara çıkarsın diyor. Çünkü arkadaşlar futbolcu psikolojik olarak Fenerbahçe'yi yıpratma peşinde. Yani yanlış anlamayın, Fenerbahçe'de eli armut toplamıyor. Fenerbahçe'de bu şeyde, bu minvalde hareket ediyor. Ben Livakovic konusunun <laughs> bir gün içinde, iki gün içinde halledileceğini düşünüyorum. Sevilla maçları diyeyim. Sevilla'nın durumu çok kötüydü. Geçen sene küme düşmekten falan zor kurtuldular. O yüzden Avrupa serüveni yok. Ama 1 Eylül'de orada transfer sezonu bittiği için bugün yarın evet demesi lazım. Futbolcunun bildirilmesi lazım. Hani sağlık kontrolleri şu bu. Bugün de 31 Ağustos, dediğim gibi artık hızlı hareket etmek lazım. Durum bu. Amrabat, yine Amrabat'ın da birkaç İtalyan kulübüyle görüştüğünü biliyorum. Arap kulüpleriyle görüştüğünü biliyorum. İtalyan kulüplerinden birinin Inter olduğunu biliyorum. Artık arkadaşlar son anlar olduğu için, yumurta da ağza geldiği için direkt olarak bu transferlerin hızlı bir şekilde çözümleneceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde Mimovic, bakın. Biz diyoruz ya şöyle böyle diye, bak Mimovic ya Avrupa'da oynayan bir Alman takımına gidecek, ya Avrupa'da oynayan bir İspanyol takımına gidecek. Ya Avrupa'da oynama adayı İspanyol takımına, ya da ligimizden bir takıma kiralanacak. Ya da yani Semedo'nun durumu malum. 2-3 haftalık sakatlığı var, çok değil. Taraftar da Semedo'yu bağrına bastı. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam diyor Mimovic kalsın, Semedo'yu önde oynatalım bazı maçlarda. Mimovic'i geliştiririz diyor ama dediğim gibi şu an teknik direktörün belli değil. Bissouma. Yves Bissouma ile her konuda anlaşıldı arkadaşlar. Yves Bissouma ile maaş, prim, şu, bu, maç başı her konuda anlaşıldı. Kulübüyle anlaşıldı. Menajeriyle anlaşıldı. Ben yarın da Bissouma'nın kap açıklamasını bekliyorum. Daha açık ifade ile söyleyeyim mi arkadaşlar? Yves Bissouma bir aksilik olmazsa Fenerbahçe'de diyorum. İyi de hocam Galatasaray almıştır şöyle böyle. Şimdi boş verin siz Galatasaray aldığım. Şimdi Fenerbahçe ile adı anılıyor ya. Fenerbahçe'ye geldi ya. Çöplemeye başlayın arkadaşlar.
Çöpleyin arkadaşlar. Biz alıştık. Maalesef alıştık. Maalesef. Futbolcu Fenerbahçe ile anıldı mı da çöplüyorsunuz. Ya arkadaş bu Ali Koç düşmanlığı değil sizin yaptığınız. Bu sizin yaptığınız Fenerbahçe düşmanlığı. Bu Fenerbahçe düşmanlığı sizin yaptığınız. Ve ben bu Fenerbahçe düşmanlığınızı uygun görmüyorum açıkçası. Ya beğenmeyin. Tamam, kabul, eyvallah ama yok. Bu bir tık ötesi. Teknik direktör. Gelelim teknik direktöre çünkü burayı da konuşmam lazım. Burada mühim bir husus. Yani ne derseniz deyin. Roger Schmidt, İsmail Kartal. %100 bu ikisinden biri yeni teknik direktörümüz. Üçüncü isim yok. <laughs> %100 bu ikisinden birisi yeni teknik direktörümüz arkadaşlar. Roger Schmidt'i Ali Koç ve birkaç yönetici istiyor. Ya daha doğrusu Ali Koç ve Devin Özek. Roger Schmidt, bütün yöneticiler İsmail Kartal istiyor. Çünkü diyorlar ki 21 Eylül'de seçim var. Kongre üyelerinin kararı belli olmaz. Bir simite insanlar oyunu satabiliyor diyor. <clears throat> Kusura bakmayın, bir öksürük tuttum. Yani bir simite insanlar oyunu satabildiği için diyorlar. Biz İsmail Kartal'ı getirelim. Bizden sonraki yönetim ne yapar ne eder bilemiyoruz. Şunu da söylüyorlar. Diyorlar ki Allah muhafaza İsmail Kartal başarısız oldu. Bırak İsmail hocam başarısız oldun dersen çeker gider. Roger Schmidt başarısız oldu. Yani Ali Koç'un şu anda kafası karışık. Roger Schmidt başarısız olursa ne yapacaksın sorusuna cevap veremiyor. Kafa karışık. Ama bana sorarsanız ben de İsmail Kartal derim. Mantık doğru. Onun dışında John Duran'ın MR'a girmiş John Duran. Bugün MR sonucu belli olacakmış. Hani inşallah çok bir şey yoktur. Yağız da yazdı kısa süre içerisinde belli olacak diye. Vallahi aman bir şey olmasın. Ben bu kadar stresin sinirin içinde bir de John Duran'la uğraşmayalım. Zaten Semedo sakat. Şu da bir gerçek. Yani 17 tane futbolcumuz milli takımda. Gidecekler hariç. O da ayrı bir durum. Bunu da hayırlısı olsun diyeyim. Başka isimlerden gidiyorum arkadaşlar. Biraz da kısa olsun istiyorum sizin için. Cenk Tosun birdenbire mucizevi şekilde iyileşti bugün kadroda. Dorgeles Nene bugün kadroda. Dorgeles Nene'yi özellikle izlemek istiyorum. İnşallah Zeki Murat Göle büyük patron hak verir de izin verir de şans verir de Zeki Murat Göle yönetiminde izleriz. Edson Alvarez yine aynı şekilde izlemeyi merak ettiğimiz bir isim. İnşallah onu da izleriz.
Semedo'yu konuştuk, sakatlığını. İlkay Gündoğan bizimle alakası yok. Galatasaray görüşüyor. Almak üzereler. Aykut Kocaman, Volkan Demirel. Hocam Aykut Kocaman olmaz mı? Volkan Demirel yardımcısı olmaz mı? Olmaz diyorum. Ama hocam bak dün gece saatlerinde Volkan açıklama yaptı. Ben dinledim arkadaşlar. Diyor ki Aykut Kocaman, bak şu an bana göre en doğru isim Aykut Kocaman. Camiayı çok iyi biliyor ve daha önce emek vermiş bir isim. Aykut Hoca olursa onun yanında yardımcı olarak olurum. Başka kimsenin olmam diyor. Volkan Demirel. Hocam bak adam dedi. Hani olmazdı? Ama konuşmasının devamında ne diyor biliyor musunuz? Konuşmasının devamında diyor ki Fenerbahçe'de sıkıntı teknik direktörde değil ki diyor. Belki de başka yerde diyor. Yani aslında Volkan Demirel tepkisini koyuyor ve Aykut Kocaman'la sürekli görüştüklerinden falan bahsediyor. Aynı Aykut Kocaman Aziz Yıldırım'la da görüşüyor. Ya sizin mantığınız alıyor mu? Şimdi bak Aziz Yıldırım Ali Koç'la ortak hareket ediyor der misiniz? Demezsiniz. Ortak hareket ediyor olsaydı şu anda Aykut Kocaman Fenerbahçe'nin şeyiydi, teknik direktörüydü. Diyemezsin. Bazı arkadaşlarımız diyor ki Aykut Kocaman'ın oynattığı çağ dışı futboldan nefret ediyorum diyor. Kardeşim nefret ediyorsan çağ dışı futboldan gideceksin, çözüm önerisini sunacaksın. Çözüm önerisi nedir? Ben uzatmayacağım. Aykut Kocaman da Volkan Demirel de Ali Koç olduğu müddetçe olmaz. Ve dikkat edin, süre bizim aleyhimize işliyor. Hani şu maç geçsin de bu maç geçsin de. Kötü sonuç, Allah göstermesin, kötü sonuç çıkarsa topu başkasına atma niyetindeler. Hayır kardeşim, iyi sonuçla çıksa kötü sonuçla çıksa sorumlu yönetimdir. Gençlerbirliği maçına Fenerbahçe'yi teknik direktörsüz gönder. Neymiş? Benfica maçından önce Ali Koç demiş ki muhasebe ekibine işlemleri başlatın, göndereceğiz. Benfica maçı ne zamandı? 27'sinde, çarşamba günüydü. 27'sinde. Açıklaması ne zamandı? Mourinho'nun 26'sında. 26. Hadi o günü saymıyorum. 27, 28, 29, 30, 31, 5 gün. Fenerbahçe 5 gündür teknik direktörü ayarlayamadı. İşte size Ali Koç yönetiminin 8 yıllık yönetiminin özeti. 5 gündür ayarlayamadı. Üstelik ayarlamak istediği Türk hoca İsmail Kartal dünden razı. O da ayrı bir komedi. Emre Belözoğlu, Ersun Yanal, Vitor Pereira falan bunların hiçbiri gelmeyecek. Hakan Bilal Kutlualp de diyor. Roger Schmidt de olabilir diyor. Biz razıyız diyor. Roger Schmidt de devam ederiz diyor.
Yani bunların hiçbirinde bir sıkıntı yok, farkında mısınız? Sıkıntı burada işte. Sıkıntı yönetimde. Sıkıntı yönetim kanadında. İşte Fenerbahçe'nin durumu bu. Bu arada eğer Kerem gerçekleşirse Fenerbahçe'nin, ya Bissouma, Kerem, Ederson gerçekleşirse Fenerbahçe'nin anlık transfer market değeri 368 milyon euro olacak. Farkında mısınız bilmiyorum. Fenerbahçe tarihinin en pahalı kadrosu olacak. Fenerbahçe tarihinin en pahalı kadrosu. Ve Fenerbahçe tarihinin en pahalı kadrosunu kime emanet edecek Ali Koç? İnsafına kaldık. Düşünün, koskoca Fenerbahçe taraftarı Ali Koç'un tamamen insafına kaldı. İsmail Kartal'la sezona başlasaydık farklı olurdu. Schmidt'le başlasaydık farklı olurdu. Ama diyorsunuz ki hocam niye böyle olmuyor? Arkadaşlar olayın bir de şu boyutu var. Sen İsmail Kartal'la başlasaydın bence Semedo gelmezdi. Bence Edson Alvarez de gelmezdi. Bence John Duran da gelmezdi. Anlatabiliyor muyum? Onu da söyleyeyim. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten de başka bir şey demiyorum. Neyse. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bugünkü maçta Fenerbahçe'mize başarılar. Maç önü canlı yayında görüşmek üzere.